Arkadaşlar merhaba. Bugün size çok güzel bir ürün videosuyla <laughs> merhaba diyorum. Bu ürün videosu nedir? Bir yayıncı ambiyans ışığı aldım. Yaklaşık bir iki aylık kullanıyorum. Memnunum. Memnun olduğum için de size de tavsiye edeceğim. Hiçbir sponsorluğum ya da hiçbir kazancım yok. Direkt bir şekilde, yalın bir şekilde anlatacağım. Hemen şurada arkasında bir USB tip A girişi var. Yani eski tip Samsung telefonların şarj aletlerin uyum sağladığı bir şarj soketi var ve orada bir power düğmesi var. Net bir şekilde görüyorsunuz şu an. Zaten kameraya yaklaştırdım. Çok net kendini belli ediyor. Şimdi bu Godox CL10 denilen ürün ne işe yarıyor? Çok güzel bir ambiyans ışığı veriyor ortamda sizin gerçekten. Bu arada kutusundan bir tane kumandası ve bir tane de şarj aleti çıkıyor. Şarj aleti de böyle sıradan bildiğimiz bir şarj aleti. Onu da göstereyim. Hani şey kalmasın. Böyle de yaklaşık 2-3 metre uzunluğunda da bir kablosu var. Ve USB tip A zaten biliyorsunuz eski Samsung telefonların evet, tipinde olan bir. Net diyecek kamera birazdan. Umarım. Netlemese de şöyle gösterebilirim. Evet arkadaşlar işte USB tip A. Uzatmayalım, çok da netlemiyor. Evet şöyle <laughs> inatçıyım ya. Evet şu an netlediği gibi. Evet net diyoruz şu an. Çok net bir şekilde görüyorsunuz. USB tip A arkadaşlar. Eski tip bir USB. Yani bunu prize takıyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. Prizime taktım. Ondan sonra buraya hemen girişi burası zaten görüyorsunuz. Direkt buraya göstere göstere taktım. Ve burada kırmızı bir alarm oldu. Bu alarm artık çalışmaya hazır olduğunu ifade ediyor. Neden sürekli yukarıya baktığımı soracak olursanız karşı televizyona bak. Yansıttım ekranı, kendimi görüyorum bir taraftan da. Yayıncılık yapan, YouTube'a içerik üreten birçok arkadaşıma tavsiye edebilirim. Hiçbir şekilde para kazanmıyorum bu işten. Tamamen gönlümden kendi kullandığım aletleri, edevatları paylaşıyorum. Yani kendi bilgilerim, kendi paylaştığım, kendi yaşantımdan. Evet, ürün Trendyol'da mevcuttu. Ben 1700 lira civarına almıştım ama şu an tükendiğini görüyorum. Ürün bu. Godox CL10 Ambiyans yayın ışığı, arka plan ışığı aynı zamanda. Bakın görüyorsunuz.
Evet, şu an marka ve ürün kalmadı. 1700 lira civarı bir şey aldım arkadaşlar. Ha, gerçekten bir üreticiyseniz, hani içerik üretiyorsanız, yayıncılık yapıyorsanız, arka plana ihtiyacınız mevcutsa hani alın derim. Yanında da başka şeylerle de kombinasyon yapın derim. Kombinasyon derken hani evet, şu an açacağım birazdan. Kombinasyon derken başka şeylere de ihtiyaç duyabilirsin. Mesela ben bunun yanına sadece kuru kuru bu olmasın diye başka ışıklar da aldım. Mesela nasıl bir ışık? Hemen şöyle Powerbank'ime takıyorum. Arka planı görüyorsunuz şu an. Böyle yanıp sönen ışıklar aldım. Evet, Godox'u açıyorum şu an. Gücüne bakın ve etrafı nasıl ışık saçacak izleyin. Evet, şu an bu mum ışığı rengi. Bir de kumandası var böyle arkadaşlar. Kumandasını göstereyim. Kutudan böyle bir kumandası çıkıyor. Her rengi anlatıyor burada. Şurada dönme dolaba benzeyen bir simge var. O dönme dolap açık bir şekilde her rengi dolaştırıyor böyle. Dönerli oluyor mesela. Ona basacağım. Evet, şu an dönerli olmaya başladı. Mesela ambiyansınızı nasıl değiştiriyor? Şöyle arkanıza koyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle bakıyorsunuz, koyuyorsunuz. Bu arada tutacağı çok iyi. Mesela her rengi dolaştırmaya başladı. Gördünüz. Çok güzel bir dolaşım oluyor. Bir de bunu desteklemeniz lazım. Başka bir tür şeyiniz varsa. Mesela bir de benim şöyle bir ambiyans şeyim var. Arka planınız için muazzam derecede bir pozitif enerjisi var mesela. Böyle çok güzel. Etrafınız ışık ışık oluyor. Her renk mevcut. Mesela şöyle kırmızı yapalım. Tabii ki bu ışık olayı da kumandanızın pilinin gitmemiş olması lazım. Mesela kırmızı yaptım şu an. Saf kırmızı da çok erotik ve çok çekici duruyor. Çok güzel bir renk mesela gerçekten. Ambiyans çok böyle alev alev etti. Ben beğendim. Mesela yeşil yapalım. Şu an yeşil. Görüyor musun? Ambiyans nasıl değişiyor? Ortam nasıl değişiyor? Kusura bakmayın, biraz hıçkırdım. Yani kumandamın pili bitmiş. Denebilecek kadar az. Evet, mesela şu an beyaz yaptık. Mavi yaptık. Mavi oldu mesela. Buna da pil almam gerekecek galiba. Çünkü bayağıdır kullanıyorum ürünü ve pili azalmış durumda. Pembe ışık var. Evet, pembe ışığa doğru. Evet, kumandanın algılama yeteneği burada. Böyle biraz aşağıdan tutunca direkt algılıyor. Ya kafasına tutmayacaksınız arkadaşlar. Şu taraftan. Aşağı taraftan tutun. Direkt anlıyor. Bakın birçok renk geçebiliyorum şu an. Evet.
Pembe, mor. Mor çok güzelmiş ya. Evet, yayıncılık yapan, YouTube'a içerik üreten, böyle işlerle uğraşan, hayatını bundan kazanan, evde çalışan silahşörlere çok fazla tavsiyem. Evde çalışın arkadaşlar. Çünkü dışarıdaki hayattansa evde çalışıp hakkını vererek bir kazanım elde etmek daha iyi. Ben çalışmıyorum bu aralar. Duygusal bir depresyona girdim. Benim kıymetimi bilemediler. Bir platformda çalışıyordum. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Yalnız şu ne kadar karizmatik oldu bu mavi. Wow. Burada birçok seçenek var, görüyorsunuz. Bunun telefon uygulaması da var arkadaşlar Godox'un. Ambulans ve polis ışığı da oluyor. Televizyon gibi birçok. Şurada artı eksi ışığın gücünü azaltma, ışığın gücünü yükseltmek demek. Artı ve eksi butonları. Kamera flaşı gibi bir ışık da yapabiliyorsun. Şu kamera flaşını anlatıyor arkadaşlar. Hemen elimin burada yanda gösterdiğim. Şöyle hemen şuralarda olması lazım. İşte buralarda bir kamera. Evet, mesela flash yapıyor bu da. Şöyle göstereyim. Bakın flash ışığı yapıyor. Yanıp sönüyor mesela. Yanıp sönüyor mesela. Şurada mesela yağmur ambiyansı veriyor. Yağmur. Evet, yağmur ambiyansı veriyor bu da. Mesela şu alev bir ambiyansı veriyor. Böyle alev. Sanki alev yakıyorsunuz gibi. Bakın orada alev ambiyansı var. Mum ışığı ambiyansı var. Polis ambiyansı var. Bu ambulans ve polis. Aman Allah'ım, ne kadar gerçekçi, gördünüz mü? Ne kadar değişik bir ambiyans, gördünüz mü? Ambiyansı nasıl değiştiriyor? İnanılır gibi değil. Mesela şöyle müzik gibi bir ambiyans var. Müzik ambiyansına bastım. Bakalım bu nasıl olacak? Müzik ambiyansı pek çalışmadı gibi. Evet. SOS mesela yanıp sönüyor. Burada SOS yazıyor, görüyorsunuz. Televizyon diyor bir de, televizyona basalım. Televizyonda yanıp sönüyor böyle çok güzel bir şekilde. Şöyle benim en çok sevdiğim her rengin dolaştığı. Evet. Bakın her renk oluyor. Her rengi de dolaşıyor. Şu en çok beğendiğim modülasyon şuradaki dönme dolap gibi. Bakın sürekli dönüyor ya. Şu en baştaki. Bu mükemmel arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum. Ya da genelde kırmızı kullanırım. Yeşil kullanırım. Mavi. Kırmızıya bayılıyorum zaten.
Arkadaşlar kumandayı da böyle arka tarafına tutun. Önüne tuttuğunuzda işlemiyor. Arkaya tutacaksınız abi. Direkt arkaya yani pille mille alakası yok. Arkaya tutuyorsunuz. Hiç. Pille mille alakalı değil. Ben tutacağım yeri bilmiyormuşum. Arkasına tutuyorsunuz. Arkası dekoderı. Arkası uydu alıcısı yani bunun. Görüyorsunuz. Muazzam derecede iyi bir ışık. Mor da çok iyiymiş ya. Şu ambiyansta da kendimi bir fotoğrafımı çekeyim ya. Şu telefonumdan da arka kamerayı açayım. Fotoğraf diyeyim. Şöyle kendimi görmüş olayım. Böyle çeksem. Evet, kendimi izliyorum. Evet, teyzemler falan da geldi. 108 megapiksel. Oo, mükemmel çekmişim yalnız. Çok iyi çıktı ya. Muazzam çıkmış gerçekten de. Hiç beklemezdim bu kadar iyi çıkacağını. Evet arkadaşlar, Samsung A54 ve Samsung A73 kullanıyorum. Tabii ki de A73'ü daha çok seviyorum ama buralarda yoktu diye mecbur Samsung A54 aldık. Evet, bugünlük ürün tanıtım videomuz Godox'tu. Görüyorsunuz müthiş bir ışık veriyor. Böyle arkadan renkleri değiştirelim. Şu alttan vereceksiniz rengi. <laughs> Müthiş bir ışık saçıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil yani. Evet, şuradan. Alttan yakalayacaksınız arkadaşlar. İnce bir ayarı var. Evet, buradan evet. Her rengi görüyorsunuz. Müthiş bir ambiyans ışığı arkadaşlar. Bu mor, bu kırmızı. Bu yeşil, bu beyaz. Görüyorsunuz etrafa ne kadar çok. Bu arada bunu isterseniz böyle yatırabiliyorsunuz. Yatırıp şöyle alttan ışığını ayarlayabilirsiniz. Yani kumandanın yerini öğrenmeniz lazım. Hop. Müthiş bir ışık veriyor bu arada. İnanın gözleriniz kamaşıyor. Bildiğiniz gibi değil.
Üf, müthiş. Tavsiye eder misiniz diyenlere evet arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Direkt alın çünkü yayıncıysanız ve ambiyansa ihtiyacınız varsa, evet, böyle o karışık olan şu seçeneği seçerek istediğiniz gibi arka planınızı mükemmel bir derecede değiştirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz <laughs> yapıyorum bu işi. Bu Godox CL10 markasının bir sponsorluğum falan yok zaten. Benim 300 tane abonem var. Kim bana sponsorluk verir de tanıtım yaptır. Ambiyans ışığı olarak güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ben 1700 civarı almıştım. Yeni yılda umarım fiyatlar uçmaz. Dolar kuru, işte asgari ücret zammı falan derken her şey zamlanabilir. Bilemiyorum tabii ki de. Enflasyon ve ekonomiyle alakalı çok bilgim yok. Yani hani sadece fiyatların sürekli artış gösterdiğini hepimiz görebiliyoruz. İyi niyetli söylüyorum ben. Umarım fiyatlar artmaz, fiyatlar düşer. Herkes her istediği her şeyi alabilir. İstediğiniz telefonu, istediğiniz arabayı, istediğiniz oyun konsolunu, istediğiniz televizyonu, ne bileyim arzu ettiğiniz her şeyi umarım alabilirsiniz. Hayat size hep iyi şeyler sunar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her şey gönlünüze göre olsun. Kalbinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videoma da like atarsanız sevinirim ki yapmıyorsunuz bunu. Neden diyeceksiniz? 35.000 izlenen bir Samsung A52 videom var, hard format. Hiç kimse beğeni atmamış. Titreşim sorunu giderme videom var. Herkes titreşim sorunu gidermiş. Hiç kimse like atmamış. Ne diyeyim, insanoğlu beşer şaşar nankör. Ama yine de ben yayınlarımı ve paylaşımlarımı sizinle ilgili yapacağım. Şu an video çektiğim telefon Samsung A54 Ultra HD 4K 30 FPS modu ve tripodda düz durduğu için beni ne kadar odaklıyorsa ben de televizyonu o kadar görüyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bugünkü ürünümüz Godox CL10 ortam ve ambiyans ışığıydı. Teşekkür ederim. Hoşçakalın.